Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere ilk defa uçak bileti alacaklar için on tavsiye paylaşacağım. Uçuşunuzdan ne kadar erken rezervasyon yaptırırsanız o kadar uygun fiyata bilet bulabilirsiniz. Bununla birlikte özellikle yoğun dönemlerde uçuşlarda yer bulmak zorlaşabileceğinden uçuşunuzdan en az bir iki ay önce rezervasyon yaptırmanızda fayda var. Uçuşunuzdan önce havayolu şirketinin web sitesini ziyaret ederek bilet fiyatları, bagaj kuralları, check-in işlemleri gibi konularda bilgi edinebilirsiniz. Ayrıca havayolu şirketinin kampanya ve indirimlerinden haberdar olmak için web sitesini takip etmeniz faydalı olacaktır. Uçuşunuz için koltuk seçerken pencere kenarı, koridor kenarı veya orta koltuk arasında tercih yapabilirsiniz. Pencere kenarı koltukları tercih ederseniz dışarıyı seyredebilir, koridor kenarı koltuklarını tercih ederseniz rahatça hareket edebilir, orta koltukları tercih ederseniz diğer yolcularla sohbet edebilirsiniz. Uçuşunuz için kimlik, pasaport veya vize gibi gerekli belgeleri yanınızda bulundurduğunuzdan emin olun. Ayrıca uçuşunuzun saatinden önce havalimanında olmanız ve check-in işlemlerinizi tamamlamanız gerektiğini unutmayın. Uçuşunuz için rahat ve konforlu kıyafetler seçmeniz önemlidir. Ayrıca uçakta uyumak veya çalışmak istiyorsanız buna uygun kıyafetler seçebilirsiniz. Uçuşunuz için yanınıza almanız gereken eşyalar arasında pasaport, kimlik, para, kredi kartı, telefon, şarj aleti, kitap, dergi, atıştırmalık gibi eşyalar yer almaktadır. Ayrıca uçakta uyumak istiyorsanız göz maskesi ve kulak tıkacı gibi eşyaları yanınıza alabilirsiniz. Bir de eğer yurt dışına çıkacaksanız gideceğiniz ülkenin para birimini bilmek ve elde edebiliyorsanız ilk başlarda bir miktar parayı yanınıza almak faydalı olacaktır. Uçuşunuzdan önce havayolu şirketinin bagaj kurallarına bakın. Kabin bagajı ve check-in bagajı için geçerli olan kurallar hakkında bilgi edinin. Bu sayede uçağa gidince ekstra ücretler ile karşı karşıya kalma ihtimaliniz azalacaktır. Uçuşunuzdan önce havalimanında nerede olduğunuzu öğrenin. Check-in kontuarları, güvenlik kontrol noktaları, pasaport kontrol noktaları gibi yerlerin yerlerini öğrenin. Harici olarak da online olarak bu işlemleri gerçekleştirebileceğinizi unutmayın. Uçuşunuzdan önce havalimanına erken gitmenizi tavsiye ederim. Bu sayede check-in işlemlerinizi rahatça tamamlayabilir, güvenlik kontrolünden geçebilir ve uçuşunuza zamanında yetişebilirsiniz. Uçuşunuz sırasında rahatlayın ve keyfini çıkarın. Kitap okuyabilir, film izleyebilir, müzik dinleyebilir veya uyumak için göz maskesi ve kulaklık tıkacı kullanabilirsiniz. Bu tavsiyeleri takip ederek ilk uçak yolculuğunuzu daha keyifli ve sorunsuz bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz.